Aşkale Çimento Grubu olarak 2021 yılında daha güçlü bir Aşkale için birlikte çalıştık. Çimento satış ciromuzu bir önceki yıla göre %41, hazır beton satış ciromuzu bir önceki yıla göre %121 arttırdık. İhracatta büyümeye devam ettik. Klinker ve çimento ihracatında Afrika ve Güney Amerika ülkelerinin tercih ettiği iş ortağı haline geldik. Klinker ihracat ciromuzu bir önceki yıla göre %66 arttırdık. Ukrayna'daki tek Türk çimento şirketi olan Kavçim markamızla dökme çimento satışına başladık. Çimento ihracat ciromuzu bir önceki yıla göre %25 arttırdık. Çalışanlarımızın gelişimi için yatırım yaptık. Pandemide çalışanlarımız arasındaki bağı güçlendirmek için dijital koridor uygulaması başlattık. Çalışanlarımızın motivasyonunu yükseltmek için webinarlar düzenledik, sosyal kulüpler kurduk. Çalışanlarımızın kişisel gelişimine destek vermek için duygusal dayanıklılıktan empatik dinlemeye kadar tam 12 farklı alanda eğitim verdik. Yöneticilerimizin liderlik yetkinliklerini desteklemek için koçluk eğitimleri organize ettik. Aşkale Çimento Grubu'nun yeni nesil çalışan adaylarını keşfetmek için üniversitelerle uzun dönem staj protokolleri imzaladık. Mega projeler Aşkale Çimento'yla yükselmeye devam etti. 2021 yılında Aşkale Çimento Grubu olarak Erzurum Bayburt Kop Tüneli, 2000 konutluk Erzurum Aziziye TOKİ ve Erzurum Hilton Otel projelerinde yer aldık. Samsun'da İlk Adım Toybelen Sanayi Sitesi, Canik Emlak Konut, 297 konutluk ve 682 konutluk TOKİ projelerine destek verdik. Doğu Karadeniz'de destek verdiğimiz projeler arasında Yusufeli Barajı ve Baraj Köprüleri Projesi, 500 konutluk Artvin Yusufeli TOKİ Projesi, Artvin Borçka Murgul Yol Projesi yer aldı. Ayrıca Bayburt Gümüşhane Havalimanı, Zigana Geçidi, Eğribel Tüneli ve Gümüşhane Vauk Tüneli projesine de çimento ve beton tedariği sağladık.
Trabzon Şehir Hastanesi, Trabzon Ganita Faros Sahil Düzenleme Projesi ve Trabzon Çömlekçi Kentsel Dönüşüm Projesi'nde yer aldık. Doğu Anadolu'da Erzincan Şehir Hastanesi, Erzincan Sünebeli Tüneli Projesi'nin yanı sıra Hakkari Yüksekova Tüneli, Hakkari Hudut Duvarı, Van Çatak Kar Tüneli, Van Hayvan Hastanesi ve Van Havaalanı ek pist projelerine destek olduk. Yenişehir Hızlı Tren ve Bilecik Şehir Stadı projeleri de Aşkale Çimento Grubu olarak 2021 yılında destek verdiğimiz projeler arasında yer aldı. Kalite için önemli adımlar attık. Gümüşhane Çimento Fabrikamıza enerji yönetim sistemi belgesi aldık. Aşkale ve Gümüşhane fabrikalarımızda iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemine geçiş sürecini tamamladık. Sançim ve Van fabrikalarımızda TSN ISO 50001-2018 standardına geçiş hazırlıkları yaptık. Van Çimento fabrikamızda SEM1 42,5R, SR5 sülfata dayanıklı Portland çimento üretimine başladık. Yine Van Çimento fabrikamızda BİMS üreticilerine özel BİMS SEM üretimine start verdik. Operasyonda mükemmellik için projeler başlattık. Dijital dönüşüm kapsamında başlattığımız TEKAP projesiyle birçok süreci online izleme sistemi kurduk. Yetkinlik gelişim, gap analizi, kök neden analizi kullanımı arttırma, slump önleyici çimento ve ölçme iyileştirme projeleriyle süreç ve ürün iyileştirmede önemli adımlar attık. Planlı ve kestirimci bakımda tüm fabrikalarımızda standart formlara geçerek mobil uygulama çalışmalarını başlattık. Üretim aşamalarının doğrulanması ve verilerin değerlendirilmesi noktasında prosedürlerimizi güncelledik. İnovasyon için birlikte çalıştık. Erzurum Ata Teknokent'te yeni bir ofis açtık. Ata Teknokent'teki ofisimizin ilk projesi olan deniz suları ve agresif ortamlara dirençli, düşük hidratasyon ısılı, yüksek nihai dayanımlı çimento üretimine onay aldık. Dijital dönüşüm yolculuğunda önemli adımlar attık. Müşterilerimize satış öncesi ve satış sonrası destek vermek için Aşkale Tekniği kurduk. Hayat için birlikte diyerek iş sağlığı ve güvenliği alanında farkındalık yarattık. Aşkale ailesinin çocukları arasında İSG konulu resim yarışması düzenledik. İSG konulu kahvaltı buluşmaları organize ettik. Sıfır kaza hedefiyle çıktığımız yolda Erzincan Çimento Fabrikamız 853 gün, Trabzon Çimento Fabrikamız 783 gün ve Batı Bölgesi hazır beton tesislerimiz 799 günü kazasız geçirdik. Tüm fabrika ve tesislerimizde acil durum tatbikatları gerçekleştirdik. Geleceğin tohumlarını birlikte attık.
7 çimento fabrikamıza sıfır atık belgesi aldık. Aşkale Çimento fabrikamızda WHR enerji santrali ile enerji tüketimimizin %14'ünü karşıladık. Aşkale, Gümüşhane ve Van fabrikalarına azot oksit indirgeme sistemleri kurduk. Torbalı çimentolarında krom 6 değerini 2 ppm'in altına indirecek şartlar için teknik altyapıyı hazırladık. Sançim ve Kavçim fabrikalarımıza atık yakma ve beraber yakma iznini aldık. Aşkale ve Gümüşhane fabrikalarımızda atık yakma besleme sistemlerini kurduk. Pişirme kalorisindeki %5 kazanç ve enerji tüketimindeki %5 kazançla birlikte yıllık 78 bin ton karbon salınımını azalttık. 3 milyon 500 bin ağaca eşdeğer katkı sağladık. Yeniliklere birlikte kucak açtık. Yeni logomuz ve kurumsal kimliğimizle beğeni topladık. Yayına başlayan sosyal medya hesaplarımızla tüm paydaşlarımıza ulaştık. Yeni web sitemizle dünyaya açıldık. Başarılarımızı birlikte kutladık. Ekonomist dergisi tarafından düzenlenen Anadolu 500 listesine Aşkale, Kavçim ve Sançim markalarımızla girdik. Kapital 500 listesinde 489. sırada yer aldık. İstanbul Sanayi Odası 500 listesine Aşkale, Sançim ve Kavçim markalarımızla girdik. İcra Kurulu Başkanımız Sayın Fatih Yücelik, Türk Çimento ve Yapı Ürünleri Üreticileri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Daha güçlü bir Türkiye için çalışmaya devam ediyoruz.